Şimdi e, başından beri söylediğimiz en temel mesele e, lojistik, doğru zamanda, doğru miktarda, e, doğru ürünü doğru yere götürmek. Yani koordinasyon, planlama. Çok büyük bir sınav veriyoruz. Belki de bu sınavın en zor sorusu bu. Tam olarak doğru yere, doğru zamanda, doğru ürünü doğru şekilde teslim edebilmek, lojistik kısmı. Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı, akademisyen, bizimle beraber yayınımızda. Hocam merhabalar.
Merhaba Ece Hanım. Ben öncelikle tekrar e, ülkeme, bölgeye büyük geçmiş olsun diyorum.
Ee,
Kaybettiklerimizi Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar. Biraz önce gösterdiğiniz görüntü, o kurtarma ekiplerinin ne kadar fedakar çalışıp o Muhammed'in çıkarmasıyla ki o o an onlara bütün yorgunluğu biz izleyenlere unuttu. Emekleri için Allah razı olsun diyorum onlara da.
gerçekten öyle, haklarını ödeyemeyiz.
Muhammed'e ödeyemeyiz. Muhammed'e de ayrıca güzel bir gelecek dilerken sizi de ayrıca şahsınızda bu uyguladığınız yayıncılık politikası, bilinçlendirme, uzun zamandır seyrediyorum. Yani kolay kolay derece yapılmıyor herhalde bu. Vatandaşı bilgilendiriyorsunuz, yararlı bilgiler veriyorsunuz. Olayı objektif bir şekilde ortaya koyuyorsunuz. Faydalı olmaya çalışıyorsunuz. Tebrik ve takdirlerimi bildiriyorum. Ben niye böyle söyledi Mustafa Hoca derseniz, yani çok kanal çeviriyorum. O sizin gibi yapanlar da var ama tam farklı andan, bu durumdan istifade edip siyaset yapanlar da var. Onlar da ne diyelim <laughs> inşallah sizleri örnek alırlar diye düşünüyorum.
Sağ olun hocam. Şimdi meselemiz tamamen insan, insan canı. Onun için her türlü meselenin, bütün siyasetlerin, bütün e, şeylerin üstünde, e, particiliğin, her şeyin üzerinde bir mesele bu.
Evet. Tabii canım.
Ne yapabiliriz? Biz nasıl faydalı olabiliriz? E, bunun için çabalamamız lazım. Buna birazcık vesile olursak ne mutlu. Şimdi depremde lojistik gerçeği ve önemi. Şimdi hep bunu konuşuyoruz. Yollar, e, akaryakıt, ürünlerin doğru şekilde doğru yere iletilmesi, bütün bunlarda dikkat edilmesi gereken incelikler, temel ihtiyaçlar, onların sevk ve idaresi, bütün bunlarla ilgili sizin tecrübelerinizi dinlemek istiyoruz. Ne yapmak lazım hocam? Nerede eksiklikler görüyorsunuz? Nerelere müdahale edilmeli? Ne yapılmalı?
Bir kere hani bir de hakkı teslim etmek lazım. Meydana gelen deprem, yani dünyada dünya uzmanları, Japon uzmanlar ifade ediyor. Yani büyüklüğü çok büyük bir deprem. Yani ne, nasıl büyüklüğünü anlatabilmek için e, burada iki, bir yedi nokta yedi bir de yedi nokta altı büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiş. dokuz saat arayla oluşturduğu enerji çok büyük. Bir de Japonya'yı hep örnek alıyorlar. O biraz önce de e, bu sistemde esas olan E, yapılan haksız eleştirilerde. Japonya'nın uzmanı diyor ki ya bize karada deprem olmuyor, okyanusta oluyor. En büyük deprem okyanusta yirmi sekiz kilometrede olmuş. Ya bizde direkt karada deprem olmuş. Derinlik yedi kilometre ve oluşturmuş olduğu bir ivmeye baktım. Ya acaba dedim diğer depremlerle bir ivmesine baktığım zaman sıfır altmış sekiz G, yani yer çekimi ivmesinin sıfır altmış sekizi ki onlar yani sıfır kırk altı, zaten sıfır kırkın üzerinde olursa yani dokuz nokta sekiz metre saniye, metre bölü saniye kare yer çekimi ivmesinin sıfır kırkın üstünde olursa zaten birinci derece bir deprem bölgesi. Burada sıfır altmış sekiz, yani çıkan enerji açısından bu yani çok büyük bir deprem. O arada o deprem uzmanı diyor ki biz iki gün sonra ancak böyle bir, yani bizim çok altımızdaki bir depremde ulaştı. Şimdi ben bir bakıyorum tarafsız olarak ilk günden itibaren devlet orada. Bakanlar her biri bir şeyde koordinatör, valiler orada. Kendi bölgem Erzurum Belediyesi şu anda, diğer bütün belediyeler seferber, valiler, kaymakamlar, sizin değerli medyanın değerli temsilcileri. Dolayısıyla yani bu depremin öyle sıradan bir şey olmadığını bir bilmemiz lazım. Bunu bildikten sonra zaten yani o çok çok özel bir durum. E o zaman ne olacak? Tabii ki bu büyüklükteki deprem binayı da yıkacak. Burada enkaz altında vatandaşlarımız olacak. Deprem olmuş. Şimdi bunu zaten tartışılıyor. Peki biz deprem anında ne yapmamız lazım? Buradaki o yetmiş iki saat ne kadar önemli? O enkaz altındaki vatandaşlarımıza en kısa zamanda arama kurtarma ekiplerini e, ulaştırmamız lazım ki bakın bir saat belki kaybedilse Muhammed'i o şekilde kurtaramamış olacağız. E peki onlar nasıl gelecek? Şimdi bu depreme yaptığı ülkemin çağrısıyla yurt içinden, yurt dışından bütün kurtarma ekipleri geliyor. O zaman demek ki benim ülkemde bu yurt dışından gelenlere göre de havaalanları son derece önemli. O havaalanları yola, e, merkeze, deprem e, alanlarına bağlayan yollar önemli. Oradaki en hızlı akışı sağlamam lazım. Depremin olduğu zamandan beri ben de çok paylaşıyorum. Bağlandığım televizyonlara diyorum ki yani bu yollarda hiç değilse bir şeridi deprem için ayıralım. Bunu duyuralım ki oradaki yani vatandaş belki bir yani meraktan işte bir gidiyor, benim aileme ne oldu veyahut da ailesini alıyor, başka şehre gidiyor, bir yoğunluk oluşturuyor. Bir trafik şeridinin heyecanım kapasitesi bin beş yüz iki bin araç. Biz o zaman o şeyi bıraktığımız zaman burada en az bir yetmiş seksen kilometre bir hız yapılmasını sağlayacak. Halbuki orada bir sıkışıklık anda on kilometreye düşüyor. Durma noktasına geliyor. Benim hiç unutamadığım bir şey, bir İstanbul Valiliğindeki bir e, konuşmada bu Elazığ, e, Elazığ'daki deprem için İstanbul Havalimanı haber alıyorlar İstanbul'daki ekipler. Hemen uçağa atlayıp Elazığ'a gidiyorlar Elazığ depremde. Belki işte bir buçuk saate İstanbul'dan Elazığ'a gidiyor. Oradaki bir kavşağı bir buçuk saatte geçemiyor. Bir anda tıkanmış. Demek ki trafiğin yönetimi önemli. Bunun için de bakın eğer burada görülebilirse, şu görülebilirse eğer Ece Hanım, biz bunu İstanbul Valiliğinde deprem olası İstanbul depremine karşı depremde trafik yönetim planını istendi bizden. İçişleri Bakanlığı da bu arada seksen bir ile bir genelge göndererek bunu istemişti. Şimdi daha rahat herhalde görebiliriz. Bu planı biz hazırlamaya başladık. Akademisyenler, ilgili denetleme müdürlüğünün elemanları, valilik elemanları. Sonra pandemi oldu. Yani burada bir nasıl olacağı bir yazılımı dahil, e, havaalanları, bunlara bağlı yollar, bunların havadan kontrolü deprem anında ekiplerin oluşturulması, hastanelerin oluşturulması, denizden yararlanılması, bunu biz bir net planladık. Şimdi bugünkü depremde de biz trafiğe çok takıldık. Hemen ben çok çok yakın bir örneğim. Kızım deprem anında Gaziantep'teydi. Bir iş icabı sekiz arkadaşıyla orada. Dörtten beri tabii biz heyecanlanmayalım diye bize telefondan haber verdi. Yani özeti şu, kızım tek başına veya arkadaşlarıyla yaya hareket edemediler. Havaalanına gelmeleri yedi sekiz saati buldu. Dolayısıyla bizim bu yol işini sonra Fuat Bey'e, ya Cumhurbaşkanı yardımcımıza teşekkür ediyoruz. Daha radikal bir karar aldı. Yolların tamamını kapattı. Yani resmi araçların deprem için gelen kişilerin dışında bu müthiş bir hız verir. Tabii ki sadece de kurtarma ekiplerinin gitmesi değil, aynı zamanda oradan kurtardığımız canların da hastaneye kısa sürede gitmesi lazım. Belki daha teşkilatlı hastaneler için havaalanından bugün olduğu gibi İstanbul'a gelmesi. Şimdi yine telefonumda inanın mesajlar durmuyor. Tanıdığımız çok sayıda dost Malatya'dan arıyor. İşte bin kişilik bir kafedeyiz, suyumuz bile kalmadı diyor. Tamam ben size hemen hallederim. Malatya'ya en yakın Erzurum'dan oradan bir karayoluyla getirmeyi planlıyoruz. Yani lojistik bir bilim, bu bilim olmuş. Birçok üniversitede bunun bölümleri var. Planlamayı çok iyi yapma, yapmamız lazım. Yani e, en kısa zamanda en gerekli, siz biraz önce saydınız, o ürünlerin ne şekilde bu son noktaya gelmesi. Bu planlamada tabii ki yol durumu çok önemli. Orada kullanacağımız diğer belki kuryelere çok çok ihtiyaçlar var. Daha ilk zamanda trafiğin yoğunluğunda e, motosiklet kullanıcı, bu tip Elektronik hizmet veren firmaların elemanlarına. Yani bizim şu aşamada depremi öncesini sonrasını değil, benim anladığım kadarıyla ben bir inşaat mühendisiyim, yani o yönde de e, değişik önerilerim olabilir ama lojistik planlamayı yapmayı böyle depreme bırakmadan önceden planlayıp daha önceden nasıl ki valilik bunu görmüş, olası İstanbul depremine karşılık seksen bir ilde yapmış. Mesela ben merak ediyorum, e, bu valiliklere İçişleri Bakanlığımız bu genelgeleri gönderdiğine göre seksen bir ile deprem anında trafiğin planlanmasına ait valiliklerimizin planları hazır mı? Bu ta ne zaman başlatılmış? iki bin yirminin başında başlatılmış. Sonra pandemi olmuş. Acaba orada da pandemi olunca kalmış mı? Eğer kalmışsa, ki tabii hiç beklenmeyen bir durum oldu. Pandemi yaşadık, iki yıl etkisi oldu. Bunu tamamlamak durumundayız. Burada saniye, bir saniye, bir dakika çok çok önemli. O ürünlerin...
Peki hocam şunu soracağım. Mesela e, Hatay biliyorsunuz size de geliyordur.
Evet.
Çok e, bir miktar sah- sah- sahipsiz kaldık.
Çok çok.
Biraz daha desteğe ihtiyacımız var diye sürekli e, oradan feryat geliyor. Şimdi mesela deniz yolu kullanımı e, deniyor ki İstanbul'dan gemiler Hatay'a gönderilemez mi? Yük gemileri deniz otobüsüyle insan e, götürülüp yardım için veya malzeme götürülüp bütün bunlar yapılamaz mı? Bu, bu tip şeyler yani pratikte acilen e, e, akla çok yatkın müdahaleler konusunda ne düşünüyorsunuz? Böyle belki sıralamak gerekirse.
Ya yani tabii süper bir sorunuza tarafsız bilim kimliğiyle cevap vermek lazım. Hatay'da bir deniz olduğuna göre, bu feryatlar hala devam ettiğine göre denizi en iyi şekilde kullanmamız lazım. Bir de denizde getireceğimiz e, yükün miktarı da fazla, çok ağır tonajlı, mükemmel e, bir deniz ulaşım sistemimiz ve araçlarımız var. Ve bunu biliyorum ki e, belki siz de biliyorsunuzdur. Mesela birkaç özel şirket şu anda Trabzon limanından ta deniz yoluyla şeye gönderiyor. E, buradaki Hatay'a, İskenderun limanına. Ama gelin görün ki bir talihsizliği, orada bir yangın olayı yaşamış. Tabii bunun da bir olumsuz etkisi var. Allah'a şükür söndürüldü. Yani e, Ece Hanım, olay şu: deprem anında trafiğin yönetilmesi, deprem olduğu an her şey hazır, uygulanabilir bir planınız olacak. Bütün yani olumsuzlukları düşünerek yolların kontrolü dahil. En ana yollar ne? Şimdi bir demir yolu hattı gösteriyor sizin kanal önceden. Bu yamulmuş. Yani belki de tam o hattın altından geçiyor fay. Yani demek ki yolu şu anda Karayolları bir genel müdürü açıklama yapmış. Hiç kapalı yolumuz yok. Mükemmel bir şey bu. Dolayısıyla yani bizim deprem anında trafik yönlendirme planımızı anından uygulayacağımız ekibiyle, teknolojisiyle olmalı. Lojistikte de ya şimdi mesela su istiyor. Benden Malatya'daki kişi Diyor ki bir acil su yok, su. Mesela bu su bozulmayan ürünlerin bir yerde depoları olacak. Mesela hani bazı durumlarda e, bazı sivil toplum kuruluşlarının lojistik depoları var ya, anında işte bir e, olumsuz bir durum olduğu zaman buna ait hemen o depo faaliyete giriyor. İşte o deponun beslenmesi, depodan o deprem bölgesine dağıtımı, bunların yani ürün depoları dahil ürünlerin daha sonra ilave edilecek şekilde planlarının yapılması lazım. Nereden ne kadar denizden ne getireceğim? Bir de bir şey daha söyleyeyim.
Şimdi orada çok kritik bir şey söylediniz hocam.
Bu Hı.
Sivil toplum kuruluşlarının depoları oluyor ya dediniz. Su en temel ihtiyaç.
Ya mesela Kızılay söyleyeyim bari, ismini de söyleyeyim.
Şimdi orada mesela şu eleştiriliyor. Yani AFAD diyor ya sadece benim üzerimden yardım e, dağıtılsın. Ama sivil toplum kuruluşları daha çok işin içine entegre edilebilirse işte tam da mesela su ihtiyacı siz ağzınızla söylüyorsunuz onların depolarından.
Ya tabii ya şu. E şu anda benim mesela bir yakınım şu anda bir çok sağ olsun bir hayırsever kişilerle beraber bu su ihtiyacını özel bir şekilde ayarlamışlar. Tırlar su iç sularla beraber yola çıkıyor. Yani su ihtiyacı acil bir ihtiyaç. Orada insanların acil ihtiyaçları nedir? Bunların bozulma ihtimali az olanların, sivil toplum kuruluşlarının da netice itibariyle burada AFAD üzerinden olsun ama AFAD'ın yükünü artırıyor. Bu sefer AFAD eleştiriler alıyor. Ya devlet, bakın yine konuyla ilgili Ece Hanım, bu depreme karşı dayanıklılığı Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız yetkilendirdiği firmalar var. Bu yönde de bu deprem anında da burada bir herhangi bir vatandaşı maalesef aldatıyorlar. AFAD'ın numaralarını kullanmışlar ya. Onu AFAD gibi yapmış, bu numaralara bağışta bulunabilirsiniz demişler. Bunu yapıyorlar maalesef. O AFAD'da tedbir almak mecburiyetinde ama yetkilendireceği bir yerler olmalı lazım.
Evet.
Bir de sizin çok ilginizi çekeceği bir şey söyleyeyim. Şu anda Türkiye deprem bölgesi. Her tarafta faylar var. Nüfus olarak, alan olarak yüzde yetmişten fazla, hatta deprem bilimcileri anlattığı zaman burada deprem yok mu hocam diye soruyorlar. Belki de vardır diyor. Yani demek ki her yerde var. O zaman peki deprem anında şunu açık net söylüyorum bir mühendis olarak. Her belediyenin bu on, on ilin birçoğu büyük şehir. Bir deprem planı yapılmış olması lazım. Bir olası depremde ne kadar bina yıkılacak? E, tahmini olarak yani az hasarlı, orta hasarlı, bunların yerleri belli. İşte o lojistik planda, trafik planda o yerleri muhakkak esas almamız lazım. Onların uzaklığına bağlı olarak merkezleri seçmemiz lazım. Kurtarma ekiplerinin ekipmanlarını nerede konuşlandıracağımı bilmem lazım. Yani burada şunu söylemek gerekirse lojistik açısından hem gıda, temel gıda açısından hem de buradaki ekipman açısından yani bunlar çok gerçekten depremle beraber muazzam bir gayret gösterilmiş. Ekip sayısı her dakika artıyor ama şöyle yine dün devletin verdiği bir rakama bakıyorum. Yıkılan binanın sayısı, vinç sayısı. Her binada bir vinç olacak.
Evet. Evet.
E, vinç nerede o zaman? Bütün müteahhitlerin o anda e, vinçleri, inşaat büyük şantiyeler nereden ne gelecek? Zorunlu da olacak ya. Sen madem burada bir hafta bile fedakarlık yapmıyorsan devlet olarak zaten böyle bir acil durumlarda devletin bir e, şeyi var yani bu şekilde e, el koyma veyahut da yanlış anlaşılmasın, kelimeyi dikkatli seçmek lazım. Oradaki malzemeleri deprem bölgesine sevk etme e, yetkisi var, bir yasası olduğunu biliyorum. Yani ekipmanından e, insan kaynağına kadar, onların telefonlarına gidecek S M S'lere kadar bunların lojistik ve trafik olarak planlarının belediyeler, valilikler beraber koordinasyonla yapılmış olması gerekir. Bazı illerin bunu muhakkak da yaptıklarını biliyoruz ama bir taraftan da çok beklenenin çok çok üstünde. Ya dünyada dokuz saat arayla iki kere e, yedi nokta altı yedi nokta yedilik deprem yok. Türkiye'de son iki yüz yıl içerisinde yedi büyüklüğünün üstündeki depremler iki elindeki parmakların sayısını geçmiyor. Çok da bir özel durumla karşılaştığımızı biliyoruz. Ama
Elbette ama şunu söylemek lazım. Yani ikincisi olmasaydı birincisinde de yıkım çok büyüktü ve az önce söylediğiniz belki de yani bir deprem ülkesi olduğumuz gerçeğiyle yola çıkarak öncesinden bu lojistik ve trafik e, yönetiminin belki belediyeler, valilikler ve e, tüm e, sivil toplum kuruluşlarınca oturulup konuşulması, planlanması gerekirdi.
işte şunu
E, bilime, ilime, evet.
ama buna şahidim. İçişleri Bakanlığı, bak beni duyuyorlarsa ilgililer, valiliklere iki bin yirmi yılda deprem, yani İstanbul için vermedi. Olası İstanbul depremini hep konuşuyoruz. Olası İstanbul depreminin çok üstünde bu. yedi nokta dört diyoruz. Bu yedi nokta yedi. Dolayısıyla valiliklere genelge verdi ama pandemi geldi. Buradan istirhamım şudur. Oradaki işte o on ilin birçoğu büyük şehir. Hepsinde çok kalite üniversiteler var. Bazılarında birden fazla üniversite var. Yani o çalışmayı muhakkak tamamlamak lazım.
Evet.
Yani yarının ne zaman olacağı belli.
Çok doğru.
Biz bir de Ece Hanım, hani çok ilgi görüyor haber programlarınızda. Belki bu sizin izleyenlere daha şey olsun diye şu gücü iyi anlatmak lazım. En güçlü nükleer savaş başlığının iki megaton olduğunu gördüm. Buradaki deprem iki kere olmuş. Bunun altmış megatona karşılık geldiğini ve yüz yirmi megaton en güçlü nükleer e, savaş başlığı iki megaton, altmış katı. Bir de e, Japonya'da atılan atom bombasının bir nokta iki megaton olduğunu görürsek bunun çok büyük.
Evet hocam. Evet. Bunların hepsini konuştuk. Evet.
Tabii ya, çok büyük bu.
Çok haklısınız ama işte tam da o...
Büyük olduğu için ivmesi büyük.
Ama yani burada tabii ki bu büyüklükte esas alınacak ama bir lojistiği planlamamızı, trafik planlamamızda eksiklerimiz oldu.
Evet.
Binaları şimdi sormadığınız için konuşmuyoruz.
Evet.
Yıkılan binalarda mühendislik hatalarımızın olduğu da bunlar da bir açık gerçek tabii ki.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Mustafa Ilıcalı, Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı. Lojistik ve trafiği hakikaten e, öncesinde konuşmak, planlamak gerekirdi.